Ona devam edeceğiz.
Evet.
Ona devam edeceğiz.
Kestim ben onu kanka.
Sen gel.
Süpersiniz. Herkese selam arkadaşlar. Yine bir League of Legends serisiyle karşınızdayız. Anlamış olmanız lazım. Zaten başlıktan da ne bileyim banner'dan da göreceksiniz ama biz de artık formaliteden bunları söylemek zorundayız. Yanımızda bu da formalite oldu artık ama Mehmet var. Kardeşim hoş geldin. Bu saatten sonra sana artık ne yapıyorsun ne diyorsun demeyeceğim.
Hoş bulduk.
Zaten bilen biliyor ne yaptığımızı ne ettiğimizi.
Bence
Değil mi? Ne diyorsun?
aynen.
Yani yeter artık, sen hala sonra sonra artık millet diyecek sorma şu çocuğa hala ya, anladık iyi işte. Nasıl gidiyor? Ne yapacağız bu oyun yine lose mu?
Amin.
Amin diyor. Yani artık ben şu oyunu almak istiyorum kanka ya. Aslında picklerimiz güzel. Evelynn var. Alistar var ama tabii bize gelenler oynayamıyor yalnız satayım. Ben şimdi Quinn taşımacılık deneyeceğim. Olmayacak yüksek ihtimal ama. Arkadaşlar bak en iyi geldi bana, tamam mı? En iyi verdi eleman. Takas yaptık. Ama sizlere iki kere üst üste en iyi izletmeyeyim diye şu an Quinn oynuyorum. Hep ilklerimi izliyorsunuz. Gerçi en iyi ilk değil de en iyi oynuyorduk ama. Şimdi bu Pyke falan filan var. Şuna bir de. Oha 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 oha.
Ben ne çıkacağım diye düşünüyorum.
Bu ne bu ne bu ne? Hasara bak. Kanka senin set main değil mi normalde?
Ya öyle de
Takıl işte ne çıkmak istiyorsun.
karşıya göre bakıyorum.
Karşısı çok AP ya kanka.
Gir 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 gir. Üf.
Kanka artık benim bir şeyler yapma zamanım gelmiş herhalde. Aa minyona gitti lan Q. Tamam tamam süper. Süper süper olsun.
Abi çok iyi
Güzel. Bak şimdi bak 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 bak. Çat. Ama kardeşim beni bir salın artık istiyorsanız.
Onu kesersin.
Kanka keserim de Aphelios var ya, o bırakmıyor eleman. Ulan size arkadaşlar dün yeni bir <clears throat> video çekiyorduk. Aphelios oynadım. Bana Aphelios geldi. Onu da işte kötü oynadığım için yayınlayamadık ama gene iyiydim de takım lose'du. Yayınlanacak bir video değildi. Kusura bakmayın, arada böyle işte bir de çektik yayınlamadık gibi oldu. Memo da o oyun sen ne oynadıydın Kardo? Darius, Darius.
Ey şaka ama.
Darius oyunu var ya işte oğlum. Berbat olan bir Darius oyunu. Quinn. Quinn açıldı ama. Oğlum şuraya bak nasıl dürtüyorlar ya. Of. Toparlarız burayı ya biz. Allah Allah Allah. Neyse bu tarafa dönmedi iyi oldu. Aldım ben onu kanka. Ben toparlıyorum buraları, sıkıntı yok. Süper. Süper abi süper. Her şey şu an güzel abi. Gibi. Aldım onu, aldım. Devam.
Tamam tamam süper. Ay aga dur dur dur.
Ona.
Morde geldi. Ben Morde'yi dövüyorum.
Tamam olsun.
Ulan kule ne yaptın lan kule? Tek attı bana kule. Morde gelmese bu arada Ziggs'i bitirirdik ha. Tamam. Süpersin. Kanka bu nasıl bir çar ya?
Lan Morde beni aldı. İçeride onu kestim. Tamam. Karıştı orası.
Oğlum çok standart kanka. Biri çekiyor, biri kaldırıyor, biri... Ne yapıyorlar bu elemanlar?
Ya şunu da bir gidebilsek.
Abi bu Vel'Koz ne bu kadar vuruyor ya? Ya geldim. Geliyor.
Pyke var. Pyke.
Şuraya bak, kaçamıyoruz ki elemandan.
Üf. Pyke. Bir ulti.
Yani aramda kesin pentası olan bir çar ya Pyke. Net yani. Net bir tane penta atacak eleman yani.
Aynen.
Şuraya bak abi. Morde de iyice öküz olmuş. Ne yapabiliriz hiç bilmiyorum bunlara yani. Vel'Koz'u toparlayacağım. Oğlum bu Pyke gene başladı ulti atmaya ya.
Uş.
Süper. Oğlum şu adamın artık ultisi vurmasın bu kadar ya. Ciddiyim bak. Döv abi onu. Süper. Tamam tamam süper. Lan pink girdi ya.
Kesersiniz onu.
Pink girdi kanka. Mordekaiser gel bakayım aslanım sen buraya. Tek gözüm gitti. Ah. Lan. Kirpik kaçtı gözüm ağzı. Oy. Adam bildiğin oyaladı ya burayı. Kanka o Pyke oradan beni tutarsa helal olsun. Oğlum bu ne lan? Böyle bir saçma hasar veriyorlar ya.
Ben zırh alıyorum ama
Ah!
işte.
Tuta tuta vura vura adam hareket ettirmedi beni ya.
Böyle bir şey yok.
W.
Oğlum ölüyordu lan ona da. Adam.
Aga sen arkada, en arkada kalacaksın. Pyke'a bile yanaşmayacaksın. Bayağı uzak olursan sen alırsın.
Aga ben tak saniyesinde eritiyorlar beni.
Ya işte bayağı uzakta duracaksın ki biz tanklarız. Ben de tankım, yarı tankım.
Geliyorum bakalım.
Hatta Alistar kadar tankım.
Aga aslında yani aynen bizim bu kadar tak diye gitmememiz lazım ya. Nasıl oluyor anlamadım. Kardeşim ya yeter artık ya.
Bak öldü.
Yeter artık ya.
Ah çıktı arada.
Aga artık şunları çıkartalım hadi kule mule açalım yeter ya, yoruldum artık harbiden. Bu kim oğlum? Mordekaiser mı?
Bak şimdi bak ben çıkacağım içinden.
Tamam tamam aldım onu. Aga Vel'Koz ne yapıyor böyle ya?
Aa, kenarda kaldık, çıkamadık. Siz onları kesersiniz. Bak dönerse sen de dön. Kes onu, kes onu.
Kanka onu kestim de Ziggs var bir de işte arkasında.
Kes onu. Eyvah.
Abi bu ne ya?
Sen şey çıksana.
Ne?
Gecenin kıyısı çık kanka.
Çıkayım aga senin için onu da yapayım ama bir şey yaramıyor yani.
O önemli. O önemli. Neden?
Vuruyorlar yani anlamadım.
O yüzden gecenin kıyısı önemli.
Darari darari yani.
Yani uzak dur, en azından Morde de seni almasın ultisinin içine.
Ben uzaktayım Kardo da. Yine de oğlum mesela Alistar cat diye eriyor anlamadım yani ben bunu.
Bak gidip hala Velkoz'a atlıyor. Abi Pyke'ı kessene.
Kanka ben bu elemanı kestim Morde'yi de.
Tamam farmı ittir.
Pyke'ı alırım bu arada ha. Ulan.
Farma vur. Farma boş ver.
Bir tane vursaydım ölmüştü zaten. Bu ne be kardeşim böyle ya. Tamam abi sıkıntı yok. Hala dönebiliriz bu arada bak. Harbiden döneriz ya. Ciddi yani döneriz. Ama nasıl döneceğiz? Bir de orası var muallakta. Yerli elemanlar gene. Şimdi çok farklı bir strateji izlememiz lazım kanka. Oğlum yaklaştırmıyorlar lan elemanlar.
Tamam süper süper süper.
Çok temiz hasar vurdum bak.
Of.
Çok temiz hasar vurdum.
Çıkamadım.
Tamam dur dur. Güzel.
Bir eleman mı kaldı? İki eleman kalmış. Onlarda AFK mı var kanka ya? AP. Aynen.
Harbi Aphelios yok he.
Ya ona rağmen demek ki biz bu adamlara bir şey yapamıyoruz. <laughs>
Orada kule atsınlar. Ben bir ruh gömleği çıkayım sonra bayağı tankım ha.
Aynen yokmuş. Açtılar mı lan kuleyi? Sonunda lan. Geliyorum lan.
Hı.
Bekleyin beni. Ben vurmaya geliyorum kardeşim ya. Rahatta kalın. Benim hasarım var. Kanka ben vuracağım ona da.
Vur ona. Vur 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 vur.
Allah.
Vur vur vur. Geldim ben de, geldim ben de.
Bravo oğlum be Alistar. Ben aldım bunu kanka.
Onu kes. Orayı kestik mi biter.
Kestik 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 burayı kestik. Şimdi ama Pyke çıkacak bir yerlerden gene. Gelecek.
Hiçbir şey olmaz bak. Kule altı biz dalacağız. Sen biraz arkada kal. Ulti yeme.
Kanka, Allah yedim bile ultiyi kanka ya. Oğlum bu Vel'Koz ne böyle? Böyle bir hasar yok ya. Süpersiniz lan. Ben kuleye itiyorum Kardo. Hadi oğlum bu oyun dönerse harbiden döner yani.
Vur.
Biz de yine iyiliğimizi.
Oğlum döner zaten ya.
Allah Allah çıkamadım ki.
O geri çık. Ona da dalabilirim. Bak. Kar topu gelince.
Gel kanka gel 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 gel.
Heh.
Ay tipe bak. O geldi. Geldim kanka.
Bir.
Geldim kanka. Sakin. Süpersiniz. Tamam. Gel.
Tamam çıktı o. Bak beni çıkartacak.
Gel kanka gel. Kestim ben onu.
Hadi onu da kes. Geri çık azıcık, geri çık azıcık, geri çık azıcık.
Aa. Aldım aldım. Ben aldım onu.
Ultiyi almasın seni.
Tamam süper. Oğlum beni ultiyi alsın şu an ben ölmem kanka. Yani 1v1'de herkesi kesebilirim. Süper. Tutun lan şunu.
Ona devam edeceğiz. Ha, ona devam edeceğiz.
Evet evet evet. Kestim ben onu kanka.
Sen gel.
Süpersiniz.
Güzel. Oyun böyle döner aslanım.
Hadi kardeşim bitsin artık şu oyun be. Bu artık yani bitsin kanka. Süper be. Yes be. Good game. Yemin ederim bir ara videoyu kapatmayı düşündüm kanka. O kadar zorladılar ama açıldık yani.